Profesyonel mutfaklarda kullanılan cihazların çoğu ideal bir malzeme olan paslanmaz çelikten imal edilir.
In professional kitchens around the world, most of the equipment is made of stainless steel. That's because stainless steel is perfect for the job.
Pişirme bir sanattır. Eğer cihazlarınız kirli, bakımsız veya hasarlıysa sanatınızı yeterince iyi uygulayamazsınız.
Cooking is one of the great arts, and it's a skill that goes beyond just creating wonderful dishes. You can't cook properly if your equipment's dirty or damaged.
Bu nedenle büyük şefler cihazlarına itina gösterirler.
Good chefs are proud of their equipment and treat it with loving care and respect.
Temizlik işleminin doğru biçimde yapılması hem hijyen hem de paslanmaz çelik mutfak cihazlarının korunması için de son derece önemlidir.
Correct cleaning procedures are vital to protect health, of course, but also to protect stainless steel kitchen equipment from corrosion.
Paslanmaz çelik iyi bir malzemedir ama görünümünün kalıcı olmasını istiyorsanız ona iyi bakmanız gerekir.
Stainless steel is amazing stuff, but you've got to take care of it if you want it to stay looking great.
Temizlik için kullanılan bazı kimyasallar paslanmaz çeliğin aşınmasına neden olabilir.
Some cleaning materials are aggressive to stainless steel and will make it corrode.
Şimdi uluslararası bir aşçılık okulunda eğitim gören öğrencilerin okul mutfağındaki paslanmaz çelik cihazları nasıl temizlediklerini göstereceğiz.
We went to a major international cooking school to see how students Madeline, Nobuyuki, Guillaume, Gary, Bastian and Baba clean and maintain the school's kitchen.
Bu öğrencilerin uyguladıkları bazı basit yöntemler paslanmaz çelik üreticileri tarafından da onaylanmaktadır.
The simple procedures they follow are approved by stainless steel manufacturers. Do what they do, and your stainless steel kitchen will stay in perfect condition for many, many years without a trace of corrosion.
Onların yaptıklarını yaparak paslanmaz çelik ekipmanlarınızı uzun yıllar kullanabilirsiniz.
When you're washing small, shiny stainless steel kitchen items, it's obviously important not to damage the delicate surface.
Paslanmaz çelik mutfak cihazlarını temizlerken en önemli nokta hassas yüzeylere zarar vermemektir. Çizici özellik taşıyan sert ve zımpara türü maddeler yerine yumuşak malzemeleri kullanmanızı öneririz.
Madeline's using a basic washing up liquid, which is harmless to stainless steel.
Madeline paslanmaz çeliğe zarar vermeyen bir sıvı deterjan kullanıyor.
She'll wipe the equipment with a kitchen cloth rather than a scouring pad, which would obviously scratch the surface.
Mutfak cihazlarını yüzeyi çizen keçeli ürünler yerine yumuşak bir mutfak beziyle silerek temizliyor.
Scratches can even lead to corrosion, since they can trap minute quantities of cleaning products, which may be aggressive to stainless steel.
Çünkü kimyasal temizlik ürünleri çiziklerin içine girerek korozyona ve giderek paslanmaya yol açabilir. Madeline bulaşıkları yıkadıktan sonra iyice duruluyor.
Madeline rinses thoroughly and stacks everything so it can drip dry.
Sonra suyun kendi kendine süzülmesi için istifliyor. Malzemeler tamamen kuruduğunda yerlerine kaldıracak.
She'll only put the equipment away when it's totally dry. This is to avoid all risk of contamination and corrosion.
Bu hem kontaminasyona yani kirlenmeye hem de korozyona karşı iyi bir önlemdir.
To remove traces of limescale, Madeline could dry the equipment with a paper kitchen towel, but the best way to do this is to use softened water.
Madeline kireç kalıntılarını temizlemek için malzemeleri kağıt havluyla kurulayabilirdi. Ancak en iyisi yıkama ve durulama işlemlerinde yumuşak su kullanmaktır.
For cleaning work surfaces, Nobuyuki uses a cleaning and disinfecting product that conforms to national food safety regulations.
Nobuyuki çalışma tezgahlarının yüzeylerini temizlemek için gıda yönetmeliklerine uygun temizleyici ve dezenfekte edici bir kimyasal kullanıyor.
Rule number one in using any disinfecting product is to always follow the concentration recommended by the manufacturer.
Dezenfekte edici ürünleri kullanırken en önemli kural her zaman üreticiler tarafından önerilen yoğunluğa uymaktır.
Disinfecting products contain active ingredients that will cause stainless steel to corrode if the product isn't used in the right way.
Dezenfekte edici kimyasallar doğru bir şekilde kullanılmazsa içindeki aktif bileşenleri paslanmaz çeliğin aşınmasına neden olur.
Putting more in doesn't mean better cleaning, but it does mean higher corrosion risk.
Kimyasal malzemeyi daha çok miktarlarda kullanmak daha iyi temizlik yapılacağı anlamına gelmediği gibi daha yüksek bir aşınma riski oluşturur. Burada da Nobuyuki paslanmaz çelik yüzeyleri çizmemek için bu işe uygun bir mutfak bezi kullanıyor.
Here too, Nobuyuki uses a kitchen cloth to avoid scratching the stainless steel surfaces.
Again, to avoid inviting corrosion, Nobuyuki makes sure that the disinfecting product is not in contact with the stainless steel for too long.
Aşınma riskini ortadan kaldırmak amacıyla Nobuyuki, dezenfektan ürününün paslanmaz çelik yüzeyle uzun süre temas etmemesine dikkat ediyor. Daha sonra yüzeyi iyice durulayarak kimyasalı tamamen yüzeyden temizliyor.
He rinses it away thoroughly.
Son olarak da temizlenmiş yüzeyleri dezenfekte edilmiş bir lastik silecekle kuruluyor.
Finally, he dries the surfaces with a clean, disinfected squeegee.
Buzdolabını temizlemek için John da aynı temizleyici ve dezenfektan ürünü kullanıyor.
To clean the fridge, Guillaume uses the same cleaning and disinfecting product.
Nobuyuki gibi aşınma riskinden kaçınmak için firma tarafından önerilen yoğunluğa uyuyor ve kimyasalın cihazın yüzeyiyle temas süresine özellikle dikkat ediyor.
Like Nobuyuki, he'll use the recommended concentration and watch the duration of contact to avoid risk of corrosion.
Bu mutfak, kimyasalın sudaki yoğunluğunu otomatik olarak belirleyen bir sistemle donatılmış.
Guillaume's kitchen is equipped with a system that automatically measures the concentration of the product in water.
Eğer böyle olmasaydı solüsyonu bir kova içinde ölçü kabı kullanarak hazırlar ve bu iş için uygun bir bezle uygulardı.
Otherwise, he'd prepare the solution in a bucket using a measuring cap, then apply it with a cloth.
Buzdolabını temizledikten sonra daha iyi durulayabilmek için John işe başlamadan önce rafları çıkarıyor.
When Guillaume removed the interior parts before starting, this was so he could rinse the fridge better after cleaning it.
Ancak elektrikli ekipmanları hortumla, basınçlı suyla yıkarken çok dikkatli olmak gerekir.
This cleaning product can be aggressive to stainless steel and must be rinsed away completely.
Birçok ekipman bu iş için uygun değildir. Bu konuda ekipman üreticilerinin kullanım kılavuzundaki tavsiyelerine uymak gerekir. John buzdolabının iç kısmını temiz su ile iyice duruluyor.
Guillaume rinses the interior very thoroughly, washing away all traces of the cleaning product.
Böylece kimyasalın tüm kalıntılarını ortadan kaldırıyor. Ama suyun makine aksamına ve elektrik donanımına zarar vermemesine azami dikkat gösteriyor.
He dries the surfaces with a clean squeegee.
Şimdi yüzeyleri temiz bir lastik silecekle kuruluyor. John aynı işlemi buzdolabının dış yüzeyleri için de tekrarlıyor.
Guillaume repeats the process for the exterior. He's using a kitchen cloth rather than a scouring pad so as not to scratch the delicate stainless steel surface and spoil the appearance of the fridge.
Hemen her elektrikli ve gazlı mutfak ekipmanlarının kullanım kılavuzunda veya üstündeki etikette I P yani sızdırmazlık sınıfını gösteren bir ibare yer alır. Bu cihazın hortumla yıkanabilmesi için bu etiketten en azından I P altmış beş işaretinin olması gerekir. Soğutucunun hassas paslanmaz çelik yüzeyini çizmemek ve parlak görünümünü bozmamak için fırçalı bir keçe yerine yumuşak bir mutfak bezi kullanıyor.
Bravo, Guillaume! Another job well done. Gary's job is to clean the oven.
Gary'nin işi fırını temizlemek.
The cleaning product he'll use contains soda to remove cooked grease.
Kullandığı temizlik kimyasalı yanmış yağları gidermek üzere soda içeriyor.
This product is dangerous to the skin and mucous membrane, so Gary wears gloves and a mask.
Bu kimyasal ürün cilt ve mukoza zarı için tehlikelidir. Bu nedenle Gary eldiven ve maske takıyor.
He sprays the diluted cleaning product onto the surface of the cool oven.
Seyreltilmiş temizlik ürünü soğuk fırının yüzeyine spreyle uygulanıyor.
Our hero heats the oven to a maximum temperature of sixty degrees centigrade.
Öğrencimiz fırını maksimum altmış santigrat sıcaklığa kadar ısıtıyor. Bu dereceyi aşmamak gerekir.
Above this temperature, the product could become highly corrosive to stainless steel.
Yüksek ısıda kimyasal ürün paslanmaz çelik için aşındırıcı olabilir.
He observes the maximum duration of contact specified by the cleaning product manufacturer.
Gary temizlik ürününün üreticisi tarafından belirtilmiş maksimum temas süresine özen gösteriyor.
All Gary needs to wipe away the cooked-in grease and the traces of cleaning product is a cloth soaked in fresh water.
Gary'nin yanmış yağları ve temizlik ürününün kalıntılarını silerek temizleyebilmesi için ihtiyaç duyduğu tek şey, temiz suyla ıslatılmış bir bez.
If need be, as long as the stainless steel doesn't have a shiny surface finish, Gary can use a scouring pad.
Asla metal bir parça veya tel kullanmaz. Anlaşılan bu fırında basınçlı sprey ya da hortumla yıkanabilme özelliğine sahip değil.
He must never use a metallic scourer.
Bu nedenle Gary fırını esas olarak silerek temizliyor. Bir fırını ne kadar düzenli aralıklarla temizlerseniz, temizlik işleminiz her defasında o kadar kolaylaşır. Pişirme yüzeyi yanmış yağla kaplanmış.
The cooking top is covered with cooked-in grease, so Bastien will have to use the same product as Gary.
Bu nedenle Sebastian da Gary ile aynı kimyasalı kullanmak zorunda.
He makes sure the heat is switched off to allow the top to cool and puts on a mask and gloves.
Ocağı kapatıyor, soğumasını bekliyor ve bir maske ve eldivenlerini takıyor.
Bastien sprays the diluted product onto the equipment.
Sebastian seyreltilmiş ürünü cihazın yüzeyine spreyle püskürtüyor. Temizlik maddesini işini yapması için üretici tarafından önerilen süre boyunca kendi haline bırakıyor.
He leaves the product to do its work for the time recommended by the product manufacturer, and no longer. Using fresh water and either a kitchen cloth or a scouring pad, he cleans the surface.
Temiz su ve bir mutfak bezi veya keçe kullanarak yüzeyi temizliyor.
Bastien must never use a metallic scourer.
Sebastian asla metal bir fırça veya tel kullanmaz.
As well as scratching the surface, if the scourer is made of ordinary steel and not stainless steel, it'll quickly lead to serious corrosion.
Çünkü bir de tel fırça sıradan paslanabilen bir metaldense paslanmaz çelik yüzeylerde hızlı ciddi bir korozyona ve paslanmaya yol açar.
Ordinary steel and stainless steel just don't mix.
Sıradan paslanabilen metallerle paslanmaz çeliği asla yan yana getirmeyin.
Of course, he rinses very thoroughly with fresh water to finish the job.
Ve sonunda işi bitirmek için elbette temiz suyla çok iyi bir durulama yapıyor.
Perfect. A deep fryer should ideally be cleaned after every cooking session.
Doğru olan fritözlerin her kullanım sonrası temizlenmesidir.
Guillaume turns off the heat.
John cihazı kapatıyor, yağı boşaltıyor ve filtre ediyor.
He empties and filters the oil. Before cleaning it, Guillaume fills the deep fryer with fresh water to swill away carbonated food debris and remaining oil.
Temizlik işleminden önce John, karbonatlı yiyecek kalıntılarını ve haznedeki yağı temizlemek için fritözü temiz suyla dolduruyor.
He then empties it out.
Sonra bu suyu boşaltıyor.
The cleaning product is strong, so he puts on gloves.
Bu iş için kullandığı temizlik kimyasalı çok güçlü olduğundan eldiven takıyor.
Guillaume carefully prepares the recommended concentration of the cleaning product in a bucket before pouring it into the fryer.
John fritöze dökmeden önce bir kovada temizlik maddesinin önerilen yoğunluğunu dikkatle hazırlıyor. Çoğu temizlik ürününü sulandırmadıkça asla paslanmaz çelikle temas ettirilmemelidir.
Most cleaning products must never come into contact with stainless steel unless diluted. He heats up the fryer to the temperature specified by the cleaning products manufacturer and leaves it for the recommended time.
Fritözü temizlik maddesinin üreticisi tarafından belirlenmiş sıcaklığa kadar ısıtıyor ve tavsiye edilen süre bekletiyor. John bir petle yağ sıçrayan yerleri temizliyor.
With a scouring pad, Guillaume cleans the splash zone. Notice that he's using the same product.
Onun da aynı kimyasalı kullandığına dikkatinizi çekeriz.
Never mix different cleaning products, especially a descaling product and a product containing soda.
Asla farklı temizlik ürünlerini, özellikle de soda ile kireç çözücü kimyasalları birlikte kullanmayın.
This would lead to corrosion of the stainless steel.
Bu paslanmaz çeliğin aşınmasına neden olur.
Guillaume empties it out.
John haznedeki suyu boşaltıyor.
He takes out the basket and the protecting grid, which he'll wash separately.
Ayrıca yıkayacağı sepet ve ızgarayı cihazdan çıkartıyor. Sonra fritözü temiz su ve bir mutfak beziyle temizliyor.
He then cleans the fryer with fresh water and a kitchen cloth.
To finish, Guillaume fills the fryer with fresh water for the final rinse.
Temizliği bitirmek için John, fritözü son durulama için temiz suyla dolduruyor. Son olarak fritözü bir mutfak beziyle kuruluyor.
Finally, he dries the fryer with a kitchen cloth.
Tertemiz ve pırıl pırıl.
Clean as a whistle. It's time for Baba to wash the floor.
Bobo'nun yerleri yıkama zamanı geldi.
This kitchen has a system that automatically measures the concentration of the cleaning product.
Bu mutfaktaki yıkama hortumu temizlik ürününün sudaki yoğunluğunu otomatik olarak ölçen bir sisteme sahip.
Otherwise, he'd simply measure the solution in a bucket.
Eğer böyle olmasaydı solüsyonu bir kovada bizzat ölçmek zorunda kalacaktı.
Cleaning products designed for floors should never be used to clean work surfaces.
Yer temizliği için kullanılan temizlik ürünleri asla çalışma tezgahlarının temizliğinde kullanılmamalıdır.
Their composition is very specific and may not be allowed for food contact surfaces.
Bileşimleri çok özeldir ve yiyecekle temas eden yüzeyler için uygun olmayabilir.
Notice that Baba uses a non-metallic brush for the feet of the table.
Bobo'nun masanın ayağı için metal olmayan bir fırça kullanmasına dikkat.
He uses a separate brush for the floor.
Yer içinde de farklı bir fırça kullanıyor. Bu fırçayı çalışma tezgahları üzerinde kullanamayacak.
He won't use this brush on the work surfaces. There's a specific cleaning product, a specific tool, and a specific method for each task, each cleaning challenge, and each surface.
Her görev, her zorlu temizlik ve her yüzey için özel bir temizlik ürünü ve özel bir yöntem vardır. Bobo, temizlik ürününün temas ettiği tüm paslanmaz çelik yüzeylere dikkat ederek iyice duruluyor.
Then Baba rinses thoroughly, paying particular attention to all the stainless steel surfaces the cleaning product has been in contact with.
Bazen mutfak profesyonelleri paslanmaz çelik cihazların üzerinde pas lekeleri görünce hemen ekipman üreticilerini suçlamayı tercih eder.
Finally, he dries the surfaces with a squeegee.
Oysaki çoğu kez bu tür sorunların nedeni paslanmaz çeliğin kalitesi değil, yanlış kimyasallar ve abrasif temizlik ekipmanları ve yanlış uygulamalardır.
Of course, he uses a different squeegee to dry the floor.
Bobo son olarak yüzeyleri bir lastik silecekle kuruluyor. Yerleri kurulamak için elbet farklı bir lastik silecek kullanıyor.
Nice one, Baba.
Genç şeflerimiz, bu filmin yıldızları, işleriyle haklı olarak gurur duyabilirler.
Our young film stars are justifiably proud of their work.
Sizlere ilettiğimiz bu basit kuralları uygularsanız, paslanmaz çelikten mutfak cihazlarınız çok uzun yıllar dayanır.
Your stainless steel equipment will last for many years if you follow these simple rules. First, always use recommended products made by reputable manufacturers.
Birincisi, her zaman güvenilir üreticiler tarafından üretilen iyi kalite temizlik ürünleri kullanın.
Then, write out and display your cleaning procedures and respect the concentration, temperature, and time of contact indicated by the manufacturer of whichever cleaning product you are using.
Sonra temizlik işlemlerinizi bir liste halinde yazın ve hangi temizlik ürününü kullanırsanız kullanın, üreticisi tarafından tavsiye edilen yoğunluk, sıcaklık ve uygulama süresine uyun.
Finally, be sure to rinse and dry thoroughly at the end.
Son olarak işlem sonunda ekipmanları iyice durulamayı ihmal etmeyin.
Thanks, kids.
Teşekkürler çocuklar.